Sahte sahte sırıtmaktan çenem ağrıdı. Herkesin de gözü üzerimizdeydi.
Sert espri yapmaya çalışıyorlar.
Bunun için burada değil miyiz zaten?
Evet, hala yıkılmadık demek için.
İyi akşamlar efendim. Birkaç resim alabilir miyiz?
Tabii.
Çok mutluyuz, çok mutluyuz. <laughs> Hiç sorunumuz yok.
Teşekkürler efendim.
Teşekkür.
Ebru'cum, gidiyor musunuz? Erken ayrılıyorsunuz.
Başka bir davete katılmamız lazım.
Barış'ı göremedim, niye gelmedi?
Onlar Güney'le birlikteler, çalışıyorlar.
Güney'le kendi evinize geçmeyecek misiniz? Köşkte yaşadığınızı duydum.
Babamın isteğiydi bu. Bütün aile aynı çatı altında olsun isterdi hep. Biz de başka bir alternatif düşünmedik, ev bile bakmadık.
Herkesin hayalidir tabii böyle bir köşkte yaşamak. Güney vallahi çok şanslı. Türkiye'nin prensesiyle evlendi. Hepimizin prensesiyle.
Ama o da prensini buldu. Çok mutlular, nazar değmesin.
Amin amin. İyi geceler.
İyi geceler.
Araba nerede kaldı?
Can, lütfen Barış'ı ikna et. Bizi düşman olarak görmeyi bıraksın, yanımızda olsun.
Bu konulara aile meselesi diye karışmak istemiyorum.
Aile meselesi değil bu. İş olarak da tepetaklak olacağız. Parçalanacağız.
Hayır tabii ki buna ben de izin vermem.
İyi, tamam hadi görüşürüz.
Geliyorum ama kusura bakmayın. Sümer Tezkan.
Merhaba Can. Burada mıydın görmedim.
Seni defalarca aradık.
Pazartesiyi bekledim. İşler netleşsin diye holdinge gelecektim ben pazartesi.
Ne oluyor Sümer? Milyon dolarlık bir projede çalışıyoruz güya. Ama tavır hiç profesyonel değil.
Haklısın ama inan...
Akmen Katmanoğlu şirketiyle çalışmanın ayrıca bir sorumluluğu olmalıydı.
Biliyorum.
Ayrıca sözleşme şartları var ortada.
Hepsini halledeceğim. Bana birkaç gün daha ver.
Eğer sözleşme şartları yerine getirilmezse tüm gazetelere tam sayfa ilan vereceğiz. Seninle ilişkimizi kestiğimizi, bir daha asla çalışmayacağımızı bildireceğiz. Bu sayede kimseyle iş yapma imkanın da kalmayacak.
Bu hafta çözeceğim. Söz. Adamların bir takım sıkıntıları vardı. Yapacağım ödemeleri. Söz.
Artık bu kez sözüne güvenmek istiyorum. Tam zamanında ayrılıyoruz.
Aksine anneme kalsa biraz daha kalıp mutlu aile tablomuzu sergileyeceğiz.
Lütfen Banu, daha fazla üzme beni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.